Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, merdivenden çıkınca otomatik yanan lamba sistemi yaptık. Arkadaşlar bağlantıları anlatayım. E, şunu takayım. Burada uzun olanı kısa olanı eksiye bağlıyoruz. Uzun olanı da dijital pine bağlıyoruz. Sonra e, diğerleri de aynı şekilde yaptım. Uzaklık sensörü G N D'yi eksiye, H O pini dijital pine, trig pini de dijital pine, V C C de şey artıya bağladık. E, göstereyim arkadaşlar. Uzaklık sensörü algılıyor. LED'ler sıraya yanıyor. Biraz bekliyor yandıktan sonra sonra tekrar yanıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz.